Abi neredeydin ya? Ben de sana bakıyordum.
Bana artık abi demesen mi?
Niye öyle dedin ki abi?
Ya bak, ben senin çocukken oyun oynayacak kimsen yok diye kafanda uydurduğun hayali bir abinim. Yıllar geçti. Artık büyüdün. Kafanda kurduğun benden bile daha yaşlısın artık.
Ama sen abisin. Senin adın bu. Abi.
Oğlum bak, küçük yaşta anneni kaybettin. Baban iş güç derken seninle ilgilenemedi. Asosyal birisin. Anlıyorum. Ama artık büyümen lazım. Git kız arkadaşınla görüş benim yerime.
Abi biz onunla ayrıldık ya.
Niye lan? İyi gidiyor dedin. Evlilik arefesindeydiniz. İş ciddiye binince bahane uydurup kaçtın değil. Oğlum bak, 30 yıldır her sevincini, her derdini benimle paylaşıyorsun. Kendine gerçek birini buluyor.
Ama abi beni bu hayatta anlayan tek kişi de sensin işte.
Ben kişi değilim oğlum. Ben senin uydurduğun bir hayalim. Hangi mutlu gününde bana sarılabildin? Ne zaman omzumda ağlayabildin lan?
Öyle deme be abi.
Ama öyle. Artık beni unutman gerek. Yoksa yalnız öleceksin.
Sen benim 30 yıllık abimsin. Çocukken benimle oynadın. Beraber üniversiteye gittik. Ya askerliği bile birlikte yaptık. Hangi abi bunları yapabilirdi be?
Of. Çocukken elinden düşürmediğim bir Tetris'im vardı, hatırlıyor musun?
Yo. Evet hatırladım. Nasıl öyle oldu ya?
Ben senin bilinçaltınım oğlum. Şimdi nerede biliyor musun?
Abi aradan onlarca yıl geçti.
Evde son ses şarjör açıp oynadığın için baban elinden aldı. Sonra da bir daha almayasın diye dolabın üzerine koydu.
Evet, şimdi hatırladım. Acaba halen orada mıdır? Abi buradaymış. Baksana, pili bile bitmemiş. Abi? Abi neredesin? Abi?